Yenilikçilik, yaratıcı olmak, risk almak, önceden görebilmek. Bunlar gerçekten iddialı özellikler. Bunların hepsini bir araya getirip riski alabilip üzerine bundan başarı sağlamak, hatta kar sağlamak, bunları yapabilenlere girişimci deniyor. Geçtiğimiz yıl yılın girişimcisi ödülünü alan Bozlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şükrü Bozluolcay bizlerle birlikte. Bu işin sırrı nedir? Bu başarı nasıl sağlanıyor? Mobil sağlık, dijital sağlıkta bizim için önerebileceğiniz parametreler, yatırım alanları, girişim yapılabilecek alanlar nelerdir? Bunlarla ilgili sunumunu yapmak üzere Sayın Şükrü Bey'i sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Teşekkür ederim. Evet, değerli katılımcılar, ismim Şükrü Bozluolcay. Ben tabii böyle tanıtılacağımı bilmedim. Ben bir sağlık teşkilatında çalıştığım için böyle davet edildiğimi zannettim. Teşekkür ederim kendilerine. Girişimci olmak için çok böyle bir özellik gerekmiyor bence. Sadece başarının veya doğru yapılacak şeylerin kitapta hepsi yazıyor, onu doğru okumak lazım, atlamadan okumak lazım. Biraz da belki şans bu işte etkili. Yoksa çok bir özellik, üç kulak, dört burun falan <laughs> gerekmiyor bu işte. Teknoloji şirketleri sağlığa nasıl destek oluyor sorusuna cevap vermek üzere Bozlu grubunu temsilen burada bulunuyorum. Konu mobil sağlık olunca biraz önce Haluk Bey'in bahsettiği birçok şeyi burada tekrarlıyor olacağım. Çünkü sorunlar aynı ve cevaplar da aşağı yukarı birbirine benziyor. Mobil sağlık değerler zinciri hakkında özet vermeye çalışacağım. Hedefler, megatrendler, paydaşlar, zorluklar ve neler bekleyebiliriz mobil sağlıkta başlıca başlıklar. Slaytta gördüğünüz gibi yakın bir tarihte doktorların yakalarında stetoskop yerine data kablolarında sakladığını görürsek çok şaşırmayacağız. Mobil sağlık hizmetleriyle hastane içi ve hastane dışı medikal uygulama hizmetleri kolaylaşarak yaygınlaşacak. Evde bakım, evde takip ile sağlık giderlerinde tasarruf, hizmet kalitesinde önemli bir artış sağlanıyor olacak.
Ancak aynı zamanda hasta verilerinin mobil dünyadaki gizliliğini sağlamak da sorumluluklarımızın arasında ilk sıralarda olacak. Çünkü sektörde hizmet mobilleşirken bir yandan da veriler de mobilleşiyor. Verinin nerede olduğuna bakmaksızın, istenildiği anda ihtiyaç sahibi tarafından konsolide olarak ve her yerde ulaşabilme imkanı sağlanırken elde ettiğimiz birçok avantajın yanı sıra veri güvenliği en hayati önceliklerin arasına girecek. Hizmetlerin mobilleşmesi ise önleyici bakımdan sektör çapında verimliliğin artmasını ve maliyetlerin düşmesine kadar birçok avantajı da içeriyor. Biraz önce Haluk Bey'in belirttiği gibi şu anda dünyada 7 milyar mobil abonelik var. 2017 yılında bu rakamın 10 milyara çıkması bekleniyor. Yine Ernst Young'ın yaptığı bir araştırmaya göre 2011'de dünyada 44 milyon akıllı telefona sağlık aplikasyonu indirildi. Bugün internet bankacılığı ile birçok işlemimizi masamızdan yapıp nasıl banka kayıtlarımızı yıllarca öncesine kadar taratıp yaptığımız ödemelerin çıktılarını alabiliyorsak, aynı hizmet seviyesini sağlıkta da alabileceğimiz günler çok uzak değil. Düşünün lütfen, en son ne zaman fatura ödemek için bir bankaya gittiniz? Muhtemelen de yakın bir gelecekte sağlıkta da buna benzer birçok şey göreceğiz. Şimdi size bundan sadece birkaç yıl sonra hayatımızın nasıl olacağına dair bir film izletmek istiyorum. Aslında bu teknoloji şu anda var. Gördükleriniz bir bilim kurgu değil. Corning adında bir firma bu cam teknolojisini üretti.
Hayatımız dijitalle bu kadar iç içe geçerken sağlık sektörünün bunun dışında kalmasını düşünemeyiz. Mobil sağlığı zorunlu kılan mega trendler var. Bunlar en başta artan maliyetler, demografi biraz önce Haluk Bey'in bahsettiği gibi, sosyal networkler, mobil cihazlar, bulut bilişim ve büyük data analizi.
Demografik ve sosyal faktörler en önemlileri artan nüfus, yaşlanan nüfus, nüfusun coğrafik dağılımı, hastaların beklentilerinin artması ve yaşam tarzı. Demografik ve sosyal faktörler, sağlık hizmetlerinin mobilleşmesini hızlandıran en önemli faktörlerdir. Artan ve yaşlanan nüfus demek, kronik hastalıkların artması demektir. Solda gördüğünüz belli başlı kronik hastalıklar, kardiyolojik, kanser, diyabet, obezite gibi kronik hastalıklarda temel risk faktörlerinin ilk dördü aslında kontrol edilebilir faktörlerdir. Yani sigara, beslenme, fiziksel aktivite, alkol gibi. Hasta ve daha hasta olmamış kişileri bilinçlendirip davranış ve alışkanlıklarını değiştirebilirsek, kronik hastalıkların maliyetini de önemli bir ölçüde dizginleyebiliriz. Bunun için de hasta ile iletişimi maksimize edebilen mobil cihaz uygulamaları son derece önemlidir. Mobil sağlığın arkasındaki itici güçlerin en önemlilerinden biri sağlık sisteminin artan maliyetleridir. Biraz önce Haluk Bey size bunu uluslararası yayınlardan da örnekledi. Nüfus yaşlandıkça yaşam koşullarımız ve tarzlarımız giderek daha da sağlıksızlaşırken kronik hastalıkların artması önemli bir maliyet unsurudur. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre sağlık harcamalarının %75'i bu kronik hastalıklardan kaynaklanıyor. Türkiye gibi herkese ücretsiz sağlık hizmeti sunan bir ülkede ise ben bu oranın daha yüksek olduğunu düşünmekteyim. Teknoloji hızla gelişirken sağlık alanında birçok uygulamada hızla gelişiyor. Software'lerin sürekli yeni versiyonları çıkıyor. Hastalara daha iyi hizmet vermek isteyen sağlık kuruluşları bu gelişmelerin gerisinde kalmak istemedikleri için hatırı sayılır yatırım bütçeleri ayırmak durumunda kalıyorlar. Öte yandan sektörde konsolidasyonlar oluyor. Hastaneler bir yandan büyüyor, ölçek ekonomisi yaratırken yönetim ve otomasyon sistemleri, merkezi takip sistemleri derken hem maddi hem de insan kaynaklarına ciddi yatırımlar yapma ihtiyaçları duyuyor. Diğer bir yandan özellikle kamuda uygulanan performans kriterleri sağlık sonuçlarındaki kaliteden öte sayıyı baz aldığı için sorunlar yaşanıyor. Ödeme sistemleri tedavinin nasıl sonuç verdiğine bakmaksızın değerlendiriliyor. Yani dünya globalleştikçe tüm hastaların tanı ve tedavi beklentileri yükseliyor. Doğal olarak da bunlar maliyete yansıyor.
Son yıllarda sık duymaya başladığımız iki kavram hayatımıza girdi. Biri bulut bilişim, diğeri ise büyük veri. Mobil sağlık kavramını konuşabilmemizi sağlayan asıl yapı bulut bilişimdir. Yüzlerce hastanede oluşan hasta verilerine toplu ya da ayrı ayrı ulaşabilmek, bu erişimi istediğimiz her an ve her yerde yapabilmenin yolunu bulut bilişim teknolojileriyle sağlanmaktadır. Artık yeni trend, sağlık verilerinin mobilleşmesidir. Bulut bilişim milyonlarca, belki <clears throat> milyarlarca hasta verisini bir araya getirebilecek bir yapı sunabilmektedir. Peki bu kadar veri nasıl hızlı ve etkin şekilde işlenebilecek ve sektöre ne fayda sağlayacak? İşte bu da hemen akla ikinci bir kavramı getiriyor, büyük veri. Sağlık verisi dünyada en büyük veri setini oluşturan alanların başında geliyor. Önümüzdeki dönemde üzerinde çalışması gereken ana konulardan bir tanesi büyük veri analizi olacaktır. Size şimdi bir video göstermek istiyorum. Bu videoda Samsung'un Doktor Smart tablet uygulaması gösteriliyor. Sosyal networkler, aplikasyonlar ve mobil cihazlar, mobil sağlığın hızla hayata girmesini kolaylaştırıyor. Hasta ve hastalık odaklı, iyi tasarlanmış mobil uygulamalar ise hastaların davranış ve alışkanlıklarını ciddi derecede değiştirme gücüne sahip. Oyunlaştırma denildiğinde akla ürün ya da hizmetin bir oyun aracılığıyla pazarlanması gelmelidir. Bu tip uygulamalar aslında oyun değil, ancak ödül kazanma, yarışma, rekabet, statü kazanma gibi oyun dinamikleriyle kullanım oranlarını arttırıyor ve kişilerin sıkılmadan sürekli kullanımını teşvik ediyor. Şimdi mobil sağlık dediğimizde bu konu ile ilgili paydaşlara bir göz atmak istiyorum. Burada hasta var, doktor var, Sağlık Bakanlığı var, sağlık kuruluşu var, ilaç şirketleri var, teknoloji şirketleri var, özel sağlık sigorta kuruluşları var, telekom şirketleri var.
Bir de soru işareti bir piramit bıraktım. Burada sizin de ekleyeceğiniz muhtemelen SGK olabilir, bambaşka kuruluşlar olabilir. Burada paydaşlar o kadar iç içe geçmiş durumda ki ya her geçen günde birbiriyle çalışması artıyor bu paydaşların. Tabii. Bu paydaşları hastayı en üst noktada yerleştirdiğimiz bir piramit şeklinde betimledik. Ama paydaşlar arasında daha farklı ilişkiler de var. Bazen paydaşlar arasındaki ayrımlar çok net olmuyor. Sağlık Bakanlığı sistemin altyapılarını oturtmakla yükümlü olacak. Mobil sağlık sistemlerinin yaygınlaşmasını teşvik edecek, uygulamalar yapacak. Ayrıca SağlıkNet gibi merkezi sistemler kurarak altyapı yatırımlarını yapmakta devam edecek. Burada bazen telekom ve teknoloji şirketlerinin iç içe girdiğini görüyoruz. Sigorta şirketleri ise genel olarak sigorta masraflarını düşürmesi için bu sisteme teşvik eden konumda olmalılar. Tabii bütün bunlar yanında birçok zorluk da var. Bunların en önemlisi hasta bilgilerin gizliliği ve güvenliği. Burada teknoloji şirketlerine büyük rol düşüyor. Çünkü sağlığınızla ilgili bilgileri ele geçirmek isteyen insanların sayısı banka hesabınıza ulaşmak isteyenler kadar çok olabiliyor. Bilgilerin gizliliği ve güvenliği hastalar için maddi kayıpların yanında gerçek fiziksel kayıplara da yol açabiliyor. Zorluklardan bir diğeri ise bundan sonra neredeyse adım atarken dahi data yaratacağımız için bu büyük data okyanusunun nasıl işleneceği, nasıl gerçekten fayda sağlayabilecek bilgilere dönüştürebileceği. Diğer bir zorluk hem bilgi teknolojilerinin hem de sağlıkta çalışan uzman sayısının sınırlı olması. Son zorluk ise bu kompleks sistemde sorumluların nasıl belirleneceği. Örneğin hasta ile ilgili bir kritik bilginin zamanında ulaşmamasından kim sorumludur? Telekom şirketi mi, yazılımdaki bir hata yazılım şirketi mi, yoksa cihazlar mı sorumlu? Bunlar hakkında önümüzdeki dönemde oldukça kafa yoracağa benziyoruz. Şimdi mobil sağlık sisteminden neler bekleyebiliriz? Biraz önce söylendi. Kişisel sağlık yönetimi, ikinci bir görüş, doktor veya hastaneden uzaktan izleme, kronik hastalık yönetimi, ilaç yönetimi, davranış değişiklikleri, acil müdahale gibi. Uzaktan hasta izleme, evet, pardon. Uzaktan hasta izleme genellikle kronik hastalıklarda ve ciddi ameliyatlar sonrası nekaat döneminde olan hastaların izlenmesi için kullanılıyor. Böylece hasta taburcu edildikten sonra ciddi bir şekilde takip edilip gerekirse proaktif bir şekilde uzaktan müdahale veya zamanında acil müdahale yapılıyor. Burada Bundan önceki örneklerde olduğu gibi mobil sağlığın sadece gelişmiş ülkelerde kullanabileceği sanılabiliyor. Ancak cep telefonları ile kullanarak çok basit sistemlerde yüzlerce, bazen binlerce hayatı kurtarmak da mümkün. Örneğin Hindistan'da ücra lokasyonlarda gezen medikal ekipler data ve resimleri cep telefonlarıyla merkeze gönderip kanser taraması yaptırabiliyorlar. Böylece yeterli hekim ve hastane olmayan ücra lokasyonlarda data toplayarak tanı konulabiliyor. Yeni doğan datası toplanıp aşı takip programları ile hastalıklar önerebiliyor. Gezici ekiplerde salgınlar kontrol altına alınabiliyor. Bir diğer örnekte hastane dışı sağlık hizmetlerine dair bir örnekti bu. Ben bunu ifadeyi daha kısa anlatayım. Bildiğiniz gibi son yıllarda diz ve kalça ameliyatları oldukça arttı.
85-year-old Nativo Mira Esplugues has recently had a total knee replacement. This would normally mean that he'd have to have regular physiotherapy at a hospital near him.
Bu ameliyatların nekahat dönemleri biliyorsunuz oldukça sancılı. Hasta için sancılı.
But instead, he's using a system that's been developed by the global telecoms giant Telefonica.
Eğer hasta yeterli fizik tedavi görmezse ameliyattan verim alımı kısıtlanıyor. Ancak hastanın her gün hastaneye gidip gelmesi de oldukça zor. İspanya'da yapılan bir modelleme bu. Takılan sensör ve monitörle hasta günün istediği saatte o gün beklenen fizik tedavi egzersizini evinden çıkmadan doğru bir şekilde yapıyor ve bütün data hastaneye akıyor. Bunun oyuna uygulanmış şekilleri de var ve böylece hospitalize edilmeden, hasta ve hastane masrafı da olmadan günümüzde mobil teknolojiler sağlığın hizmet vermeye devam ediyor. Bunlara birçok örnek eklemek mümkün ama öyle gözüküyor ki çok yakın bir gelecekte günlük yaşantımızda mobil sağlık çok önemli bir yer tutacak. Ben çok teşekkür ederim.